Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hadi Vedat abi. Hadi. Hadi.
Olma esnasında Rabbimiz ona cennette ibadet ettirir. Ve o esnada şehidimiz eder misiniz? Helal eder misiniz? Muvahhid olduğuna, Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şehidimizin huzurunda ona son vazifesini yapmak üzere toplandık. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şehidinle, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yurt içinde ve yurt dışında bütün operasyonlarda muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Mansur. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cenab-ı
Dur. İleri bak. Şehit al.